Merhaba, bu hafta neredeyiz biliyor musunuz? Önce Türkiye haritasını gözünüzde canlandırın. Eşsiz Ege kıyılarının kuzeyine doğru bir bakın. Cennet mekanlarını göstermek için bizi bekliyor Edremit Körfezi. Hadi gelin davetini kırmayalım ve bizi Kaz Dağları'nın ayrıcalıklı yerlerine götürmesine izin verelim. Çam ve zeytin ağaçlarına, eski Rum köyü Adatepe'ye, Behramkale'ye, Assos Limanı ve Antandros Antik Kenti'ne misafir olalım bugün. Hazırsanız başlıyoruz. Kaz Dağları ve Edremit Körfezi manzarasına hakim bir konumda bulunan Adatepe, antik çağlardan beri ev sahipliği yapmış insanlara. Bulunduğumuz bu bölge Troya'nın, Leleg'in, Midilli'nin, Pers'in, Atina'nın, Roma'nın, Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın hizmetine adamış yüzyıllardır benliğini ve izlerini saklamış bugüne dek. Bu kez de bizlere sunmak için kendisini. Binalarda gördüğünüz her taş yüzyılların öğrettiğiyle şekillenmiş, yüzyılların birikimiyle işlenmiş. Türkler bu köyde Selçuklu döneminden itibaren yaşamaya başlamışlar. Midilli Adası'ndan da pek çok Rum gelmiş 19. yüzyılda. Rum nüfus ve Türk nüfus birlikte büyümüş bu topraklarda. O yüzden evler iki kültürde, yani Türk ve Rum tipinde inşa edilmiş. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Rumlar mübadele ile Yunanistan'a gitmiş. Boşalan yerlere de Girit'ten ve Midilli'den gelen Türkler yerleşmişler. 1950'lerde köyden göç olmuş pek çok nedenle. Köyün geri kalan nüfusu da duramamış, gitmişler. Evler sahipsiz kalınca dayanamamışlar yalnızlığa. Bükmüşler boyunlarını, doğaya teslim olmuşlar bir bir. Yıkılmaya başlamışlar yıllardır ayakta kalabilmenin gururunu bir yana bıraktıktan sonra. Köy 1989 yılında sit alanı ilan edilerek Türkiye'nin en iyi korunmuş köylerinden biri olmuş. Rumlardan kalan 500 civarında evin yüzü restore edilmiş. Böylece hak ettiği önemi yeniden kazanarak ayrıcalıklı bir cazibe merkezine dönüşmüş. Birden büyük şehirliler keşfetmiş dağları. Entelektüel kesim aradığını bulmuş şehirden kaçmak için. Bozulmamış bir dünya.
Eski binaları tek tek satın almışlar. Aslına uygun restore etmeye başlamışlar. Köyün temizliğini üstlenmişler. Binalar restore edildikçe köyün değeri de artmış. Yeni yerleşmeye başlayanlar köye katkı sağlamışlar. Köydeki Atıl İlkokul binası restore edilmiş, seminer, konferans ve atölye çalışmaları yapılan bir mekana, yani Adatepe Taş Mektep'e dönüştürülmüş. Adatepe, Çanakkale'de arazisi en büyük olan köy. Görkemiyle tepeden bakıyor Edremit Körfezi'ne. Öyle ya az ötesinde ne destanlar yazılmış. Fotoğrafçıların değişmez mekanı, çınar ağaçlarıyla gölgelenmiş kahvehanesi, yerel ürün satan pek çok köylüyle bir film platosu gibi Adatepe köyü. Adatepe meydanındaki asırlık çınar altındaki kahveler sizi nostaljik bir yolculuğa çıkartıyor. Gelirseniz doğal ürünlerden oluşan kahvaltıyı, limonatayı, köy yoğurdundan yapılma ayran ve enfes dondurmayı denemeden dönmeyin derim. Köyün bir de Refika'sı var. O da kim derseniz 19. yüzyıl sonlarında Refika takma adıyla bir Rum güzeli yaşarmış Adatepe'de. Çok sevilirmiş Refika. Hem güzel hem de neşeliymiş. Düğünlerde şarkılar söyler, dans edermiş. Zeytin zamanı köylüler Refika'nın çalıştığı tarlalarda zeytin toplarken şarkılarını dinlermiş. Mübadele zamanında Refika da diğer Rumlarla birlikte köyden ayrılıp Yunanistan'a yerleşmek zorunda kalmış. Herkes çok üzülmüş Refika'nın köyden ayrılışına. O gittikten sonra bile onun adına türküler söylenmiş. Onun türküsü düğünlerde okunmuş, adına danslar yapılmış. Refika'nın adı şimdilerde köyün kahvelerinden birinde yaşıyor. Oksijen yoğunluğunun dünyada en fazla olduğu yerlerden biri burası. Köyde bulunan tarihi eserler Çanakkale Müzesi'nde koruma altına alınmış. Uçsuz bucaksız zeytin ağaçları zeytin diyarında olduğunuzu hatırlatıyor her an. Hatta sahildeki küçük kuyuda zeytinin ve zeytinyağının bir kültür olduğunu hatırlatan müze bile var.
Beyaz güvercinin Nuh peygamberin gemisine ağzında getirdiği zeytin dalından bu yana bu ağaç tarihte hep önemli olmuş. Mitolojide ise yeni kurulan Atina kentini hangi tanrının koruyacağını bulmak için Zeus Tanrılar Meclisi'ni toplamış. Şehre en değerli armağanı veren tanrı veya tanrıça Atina'nın koruyucusu olacakmış. Akıl, bilim ve sanat tanrıçası Athena bir zeytin dalı hediye etmiş. Öyle ki ağacının meyvesi sağlıklı bir yağ veriyormuş. Bu yağ yaraları iyileştirip geceleri aydınlatıyormuş. Dalları da soğukta insanları ısıtıp sıcakta gölgesiyle onları kucaklayacakmış. Athena yarışmayı kazanmış. Ağaç Akropolis'e dikilmiş ve barışın sembolü olmuş. Yıllar sonra zeytinden sabun elde etmeye başlamış insanoğlu. Adatepe'de de böyle olmuş. Meşakkatli bir süreçten geçerek elde edilen zeytinyağlı sabunları çok meşhur. Buraya gelmişken zeytinyağı ve sabun da alın derim. Adatepe'de karşınıza çıkan çok şeyin en önemli özelliği butik olması. Zaten bölgenin genelinde kişiye özel hizmet anlayışı gün be gün hakimiyetini arttırıyor. Konaklamadan alışverişe butik kavramı zihninize yerleşiyor. Bu köyde doğayla baş başa içeceğiniz bir bitki çayı bile insana kendini ayrıcalıklı hissettiriyor. Bu keyfin ardından sizinle bir de morel mantarıyla hazırlanmış enfes lezzetleri paylaşmak istiyorum. Morel mantarını Adatepe'de yaşayan çok sevdiğim bir dostumla konuşacağım. Berrin, nedir bu morel mantarı?
Bence dünyanın en lezzetli mantarlarından bir tanesi. Fransızların peşinden koştuğu, Avrupa'nın çok sevdiği, çok şükür ki bizim ülkemizde de özellikle Karadeniz, Akdeniz, Toroslar, Kastamonu ve tabii ki Kuzey Ege'de Kaz Dağları'nın içinde inanılmaz güzel, özellikle Şubat, Mart, Nisan yağmurlar başladığında ve Eylül, Ekim tekrar ikinci yağmurlarda bu mantarı ağaçların diplerinden toplayabiliyoruz.
Peki Türkçe adı var mı morel mantarının?
Şimdi bak, şekline bakarsan aslında biraz enteresan. Kuzu göbeği diyoruz. Ben de şöyle söylüyorum aslında. Morel yazılır, kuzu göbeği okunur.
Aramızda hep bunun esprisini yapıyoruz. Biraz böyle kıvır kıvır bir hali var. Kuzu eline aldığında onun alt karnı, onun o kıvırcıklığı mantara aslında o anlamda ismini vermiş.
Bu arada bizi izleyenlere bir notum var. Aman mantar şakaya gelmez. Kendi başınıza toplamaya kalkmayın. Bu çerçevede Berrincim, nedir bu morel mantarının faydaları?
Doğada aslında bulunan her şey insan sağlığı için çok kıymetli ve değerli. Ama morel mantarını diğer mantarlardan birazcık daha öne çıkaran şey inanılmaz kan yapıcı. Dolayısıyla aslında kanser hastalarının da o anlamda çok tercih ettiği bir mantar türü. Kalsiyum açısından çok zengin, potasyum dolayısıyla kemiklerimize çok iyi geliyor. Yani biz kadınlar için güneş kadar bu mantar içinde değerli kemik yapıcı ne diyelim mineraller taşıyor. Onun dışında zinde tutuyor, gözlere parlaklık veriyor, dinçleştiriyor ve tabii ki inanılmaz içinde bir protein deposu.
Bu kadar hazırlık yapmışsın. İstersen gel bunların tadına bir bakalım. Ama öncelikle bu lezzetler neler bir anlatır mısın?
Aslında bu bölgedeki halk ve Anadolu genelde morel mantarını kavurarak yer. Çünkü bu mantar öyle lezzetlidir ki içine sadece bir soğan ve tereyağında kavurarak yemek en güzeli. Benim tercihim aslında bu. Ama aynı zamanda dolmasını da yapmaya başladık. Dolma olarak da tüketiyoruz. Şimdi bir yumurtalısı var, bir sade kavurmuş hali var, bir de dolması var.
O zaman hemen tadına bakalım.
İstersen tadına bak.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Müthiş bir lezzet. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Antandros, Edremit Körfezi'nde yer alan ve geçmişte tersaneleriyle meşhur olmuş bir antik şehir. Roma döneminin en önemli edebiyatçılarından Vergilius, Aeneas adlı eserinde M.Ö. 1200'lü yıllarda Akalar ile Troyalılar arasında çıkan savaşı anlatıyor. Savaşta yıkılan Troya kentinden kaçan Aeneas ve yanındakilerin işte burada Antandros'ta donanmalarını kurduklarından söz ediyor. Aeneas da kim biliyor musunuz? Roma şehrinin efsanevi kurucusu olarak görülen kişi. Yıkılan Troya'nın ardından onun kadar güçlü bir devlet kurmak üzere yola çıkan Aeneas, gemilerini tarihi adı İde olan Kaz Dağları'ndan elde ettiği kerestelerle Antandros'ta yapmış. Uzun ve maceralı bir yolculuk sonunda Roma yakınlarında karaya çıkmış. Roma İmparatorluğu'nun temellerini atmış. Dolayısıyla her yol Roma'ya çıksa da aslında yolların başlangıcı Anadolu. Gelin şimdi de bu tarihi şehri dünyanın en önemli savaşlarından birine bağlayalım.
Troya Savaşı'nın baş aktörlerinden Paris bu dağlarda çobanlık yaparmış. Paris, Troya kralının en küçük oğluymuş. Annesi Paris'i doğurmadan önce bir rüya görmüş. Rüyasında karnından çıkan bir alev Troya surlarını sarmakta ve alevler tüm kente yayılmaktaymış. Falcılar bu rüyayı Paris'in büyük bir yıkıma sebep olacağı şeklinde yorumlamışlar. Bunun üzerine kral bebeği İda Dağı'na göndermiş. Paris bu dağda ölüme terk edilmiş. Ama dişi bir ayı bebeği büyütmüş ve bir süre sonra da bir çoban Paris'i bulup yetiştirmiş. İlk güzellik yarışması burada düzenlenmiş. Troya Savaşı'na yol açan o meşhur güzellik yarışması. Hani şu Afrodit, Hera ve Athena'nın katıldıkları. Bir düğüne nifak tanrıçası Eris çağrılmamış. Tanrıça Eris en güzel olana yazılı altın bir elmayı düğüne göndermiş. Athena, Hera ve Afrodit altın elmanın kime verilmesi konusunda anlaşamamışlar elbette. Bunun üzerine Zeus Paris'in en güzel tanrıçayı seçmesini istemiş. Afrodit uyanıklık yapmış. Paris'e kendisine eş olacak en güzel kadını bulacağını söylemiş ve Spartalı Menelaus'un karısı Helen'i Paris'e aşık etmiş. Paris de altın elmayı Afrodit'e vermiş. Paris Helen'i kaçırıp Troya'ya getirmiş ve bu da Troya Savaşı'nın başlama sebebi olmuş. Şu anda Antandros'tayız. Burada çok güzel bir villa bulunuyor. Villa yaklaşık 1500 metrekarelik bir alana yapılmış ve burada villanın kendine ait hamamı ve tuvalet sistemi de bulunuyor. Ayrıca villada iki tane oturma odası var. Bunlardan bir tanesinin zemininde muhteşem güzel mozaikler, duvarlarında da villada çalışan görevlileri gösteren freskler buluyorsunuz. Villada bir yazıt da var. Yapan usta "Yaşa ey kardeş sever Maskarites" yazmış. Bu vesileyle villanın sahibinin de adını öğrenme şansına sahibiz. Villanın hemen arkasındaki yamaçlarda şehrin kamusal alanlarının bulunduğu düşünülüyor ve önümüzdeki yıllarda bu alanlarda da kazı çalışmaları yapılacak. Ama o Zeus'u da görüyordu. Çok pınarlı İda'nın en yüksek doruğunda. Görünce de korku kaplıyordu yüreğini. Hera dosdoğru yürüdü Gargaros doruğuna. İda'nın en yüksek tepesiydi bu. Anadolu'nun bereketli topraklarında çok büyük değerler yaşamış. İlk çağ coğrafyacısı Amasyalı Strabon, tarihin babası Halikarnaslı Herodot, Efesli felsefeci Heraklitos, Sinoplu Diyojen, İzmirli Homeros bu topraklardan.
İlyada adlı eserinde Kaz Dağları'ndan bol pınarlı vahşi hayvanların anası Gargaros olarak söz etmiş Homeros. Batı edebiyatını başlatan Troya Savaşı'nı anlattığı İlyada ve Odyssea'yı yazmış. Savaşın yönü ise işte bu tepede değişmiş Homeros'a göre. Troyalılara karşı savaşan Akaları tutan tanrıça Hera, savaşı buradan izleyen kocası Zeus'u uyutmuş. Denizlerin tanrısı Poseidon ile işbirliği yapıp Troyalı Hektor'un ordusunu bozguna uğrattırmış. Şu anda adeta bir açık hava müzesi gibi olan Zeus altarının olağanüstü manzarasında kendinizi dünyanın hakimi gibi hissedeceksiniz. Tüm Edremit Körfezi ayaklarınızın altında olacak. Antik dönemlerden bu yana pek çok efsaneye konu olmuş Kaz Dağları. Tanrıların armağanı denen bu doğa harikası meşe ve karaçam ormanlarıyla sakin, huzurlu bir tatil de sunuyor. Medeniyetleri sığdırmakla yetinmeyip yüreğini de açıyor. Üstelik doğal bitki örtüsü ve ormanlarıyla sadece ülkemizin değil, dünyanın da önemli ekosistemlerinden biri. Dağlar size sadece bol oksijen vaat etmiyor. Yeşilin her tonunu koynunda barındıran ormanlar sürpriz şelale ve dereler içinde söz veriyor. Kaz Dağları türlü hayvanlara da cömert davranıyor, insanlara olduğu kadar. Bölgede avlanmak yasak, doğal hayat korunmuş. Şu anda içinde bulunduğumuz Kaz Dağları Milli Parkı 21.452 hektarlık bir alan. Buradaki geçiş iklimi yer yer ırmaklar tarafından açılan kanyonlarla parçalara ayrılmış. Dolayısıyla deniz ile dağ ikliminin birbirine karışmasına uygun zemin hazırlanmış. İyi ki de öyle olmuş. Bu sayede bölge endemik türler açısından çok zengin bir hale gelmiş. Dağda sadece Türkiye'ye özgün 80'e yakın bitki türü var. Milli Park sınırları içinde piknik yapmak için Pınarbaşı ve Hasanboğuldu ayrılmış. Kaz Dağları'nın en yüksek 3 tepesi de Milli Park sınırları içerisinde. Sarıkız, Babatepe ve Karataş Tepesi. Kaz Dağları'nın efsanelere konu olan bir başka yeri de Milli Park içindeki muazzam manzarasıyla Sarıkız Tepesi. Efsane çeşitli, türlü türlü değişimlerle gelmiş günümüze. Edremit Güre'de bulunan Kavurmacılar Köyü'nde iyi yürekli ve güzel sarışın bir kız yaşarmış. Adı da Sarı Kız'mış. Kendisini çekemeyenlerin iftiraları sonucu babası Sarı Kız'ı ağıldaki kazlarıyla birlikte İda Dağı'na göndermiş. Bir daha geri dönmemek üzere.
Bir süre sonra evlat hasretine dayanamamış baba. Kızını görmeye gitmiş, tırmanmış dağa, bulmuş kızını dağlarda. Su istemiş soluklanınca. Sarı kız bir çırpıda dağın tepesinden körfeze uzatıp tasını doldurmuş Ege'nin tuzlu sularıyla. Baba sormuş su neden tuzlu diye. Kız da suyu nasıl kolunu uzatıp denizden aldığını göstermiş. Ermiş olduğunu anlamış baba. Sırrı anlaşılan sarı kız o tepede kızına yaptıklarından pişman olup vicdan azabı çeken baba ise İda Dağı'nın başka bir tepesinde ölmüş. Bu efsaneye göre İda Dağı'na Kaz Dağı, Sarı Kız'ın öldüğü tepeye Sarı Kız Tepesi, babasının öldüğü yere de Baba Dağı demişler. Sarı Kız için her yıl 15 Ağustos'ta bir etkinlik düzenleniyor. Akçay'da yapılan Zeytin Festivali'nde Sarı Kız da temsil ediliyor. Büyüleyen doğasıyla Kaz Dağları yani İda, sanatın ve barışın her an hissedildiği ayrıcalıklı yerlerden biri. Güzelliğiyle en yeteneksizi bile şair yapan bu bölge yaşama bakışınızı değiştirecek güce de sahip. Doğayla tarihin iç içe geçtiği, insanı büyüleyen bir yerde Assos Antik Kenti'ndeyiz. Geçmişte Troas diye adlandırılıyormuş bu bölge. Günümüzde ise Behramkale diye biliniyor. İlk yerleşimin kayıtlarına M.Ö. 2000 yıllarında rastlanıyor. Sonrasında ise tam karşıdaki Lesbos yani Midilli Adası'ndan gelenlerle bir Yunan koloni şehri olmuş. Perslerin ve Lidyalıların işgali altında yaşamış halk bir süre. Sonra Atina Birliği'ne katılmışlar. Çanakkale'ye 92, Ayvacık'a 15 kilometre uzaklıktaki Assos, Aristo'yu da ağırlamış bir dönem. Efsaneye göre Assos kralı Hermeias ile ünlü düşünür Aristo okul arkadaşıymışlar. Hermeias'ın davetlisi olarak Assos'a gelen Aristo, Hermeias'ın güzeller güzeli kardeşi Pitias'a görür görmez aşık olmuş. Yemekten içmekten kesilmiş. Hermeias, Assos'ta bir okul açtığı takdirde kız kardeşini Aristo ile evlendireceğini vaat etmiş. Aristo bu teklifi değerlendirmiş ve burada bir felsefe okulu açmış. Sonra da Pitias'la evlenmişler. Hatta Aristo Erdem'e Övgü isimli eserini de burada yazmış. Daha sonra Bergama Krallığı'nın ve Roma'nın hakimiyetine girmiş Assos bir dönem ve büyük gelişim göstermiş. Tarsuslu Aziz Pavlus ve Aziz Lukas'ın ziyareti Assos'u Anadolu'da Hristiyanlığı en erken kabul eden kentler arasına sokmuş.
Assos'taki kalıntılar arasında Athena Tapınağı, Bizans surları, Hüdavendigar Camii, Antik Yol, mezarlar, şehir sur duvarları bulunuyor. Cimnazyum, agora, stoa denen üstü kapalı oturma alanları, Buleuterion diye geçen belediye binası, tiyatro ve bazilika da önemli yapılar arasında. Assos'un koruyucu tanrıçası Athena'ymış. Kendisine adanmış Dorik mimarideki Athena Tapınağı M.Ö. 6. yüzyıldan kalma. Anadolu'daki en eski ve tek Dorik tarzdaki tapınak. Tapınağa ait sütunların üzerlerindeki kabartmaların bir kısmı Boston Müzesi, Louvre Müzesi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde saklanıyor. Kente giriş ve çıkışı sağlayan iki ana kapı ile kapıların önlerinde 900 yıl boyunca kullanılan nekropol denen mezarlıklar var. Mezarların bazıları anıt mezar niteliğinde. Antik kentte agora denen insanların bir araya geldiği, geçmişin alışveriş merkezi olarak kullanılan yer de var. Şehirde doğal bir kaya oyuğuna yapılmış tiyatro bir deprem sonucunda hasar görmüş. Maalesef sonraki yıllarda taşlarının bir kısmını inşaatlarda kullanmışlar. Bu arkamda gördüğünüz tiyatro tipik bir Yunan tiyatrosu olarak yapılmış ve 5000 kişilik bir kapasiteye sahip. Farklı meslek grupları içinde özel oturma alanları ayrılmış. Hemen arkamda bu tiyatronun sahne bölümü, onun önünde ise orkestra bölümü bulunuyor. Tipik bir Yunan tiyatrosu olarak muhteşem bir manzaraya bakıyor. Assos Limanı bölgenin cazibe merkezlerinden. Daracık sokakları ve salaş balık restoranlarıyla sahil kasabasından beklenen her şeyi sunuyor bizlere. Sit alanı olduğu için sadece 100 yıllık taş yapıların restorasyonuna izin verilmiş. O yüzden farklı mimarilerle gözünüz yorulmuyor. Zamana meydan okuyan liman antik havasını hala koruyor. Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle genişletilen Mendirek'te balıkçı teknelerine barınak oluyor. Burada alacağınız bir küçük mola size sakin bir hayatın varlığını kesinlikle hissettirebilir.
Batı edebiyatını başlatan kişi olarak görülen İzmirli şair Homeros, Ege kıyılarında dolaşırken yorulup bir zeytin ağacının gölgesine oturmuş soluklanmak için. Zeytin ağacı hemen tanımış Homeros'u ve kulağına şöyle fısıldamış. Ben herkese aitim ve kimseye ait değilim. Sen gelmeden önce buradaydım ve sen gittikten sonra da burada olacağım. Bu zengin Anadolu toprakları geçmişten bize emanet. Çocuklarımıza ise bırakacağımız en büyük miras. Onları bu mirastan mahrum etmemek dileğiyle. Yeni bir ayrıcalıklı rotada buluşana dek hoşça kalın.